Evet, merhaba dostlar. Crusader Kings 3'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Macarlar olarak göçümüzü başarılı bir şekilde yapmıştık. Moravya'yı, Balaton'u ve Moldova'yı, adını unuttum ülkenin, Moldova'yı haraçlığımız yapmıştık. Ama bu video çok daha büyük hedeflerimiz olacak. En baba görmüş olduğunuz gibi Bulgaristan. Bulgarya'yı haraçlığımız yapacağız. Barışımız bitmiş. Hacı bastım. Geliyoruz. Geliyoruz abi. Kaç tane Special Soldiers'ımız kalmış ona bir bakmam lazım. 500 500. Az kalmış lan. Öldüğümüzde gidiyor bunlar arkadaşlar. O yüzden birazcık hızlı olalım. Biraz daha hızlı oynamamız lazım. Ama ordu sayımda yani maşallah. Harbi fazla. Karımızla yatmışız. Gayet normal bir durum. King Boris ordunun başında, görmüş olduğunuz gibi simgesi burada. Boris. Boris Manchov. Gel oğlum. Charge diyelim. Çok güzel agresif saldırgan özelliğini kazandık. Burası bir dağ değil mi? Of, sıçtı. Ay, geri zekalı. Bana saldırdı yanlışlıkla. Ve basit bir şekilde Bulgaristan'ı kendimize bağladık. Bayağı bir para kazanıyoruz. Artı 11. Ama 11 daha hiçbir şey arkadaşlar. Hazar Conquest of the Duchy of Fırsat bu, fırsat abi. Yalnız bir hastalık var. Bu hastalık ne zaman bitecek? Hemen bakalım şu ekrandan. Abi bitsin bu hastalık, savaşa gideceğiz. Nasıl yapsak? Bizans'ı haraca bağlayacağız arkadaşlar ama şöyle bir sıkıntı var. Hastalık var. Orada bir hastalık var. Abi Prisoners'tan Mass Ransom yapacağım. Hiç teke teke uğraşmayayım. Bir tane daha Accolade yapalım. Accolade ne işe yarıyor bilmiyorum da. İşe yarıyor ya galiba. Hani birkaç şeye yarıyor. Liege Modifiers Monthly Marital Lifestyle Experience çok, oha, %15 çok fazla lan. Bayağı iyi. Artarsa %25 oluyor. Şu an 15. Oo, Successor'ı da al elek yapalım. El kızı elek mi olur? Öyle garip de bir şey yapalım. Geza.
Önemi yok hacı. Kampımızı geliştirelim bir tur. Ardından Bizans'a savaş açalım. Yurdumuzu geliştirelim. Main yurt. Yurt deyince aklıma Age of Empires geliyor ama maalesef artık oynamayı beceremediğim için videosunu çekemeyeceğim. Şunların hepsini 3 seviye alalım. 3 seviye şart çünkü görmüş olduğunuz gibi. Yani ceza yiyorum. Eksi 40 prestij cezası yiyorum. Gerek yok böyle şeylere. Şunu yeni fark ettim. Nomadic Court diye bir şey varmış. Yani normalde savaşçı court, barışçıl court, diplomasi falan yazar bu da. Nomadlere Nomadic Court yazıyormuş ve seviyemiz level 2 olunca army loot'u artıyor. 3 önemsiz, 4 çok güzel. Oğlum bayağı iyi lan. Seviyemizi bayağı bir yüksek tutmamız lazım o zaman. Hala 9 falan yapsak maşallah, baksana. Neyse. Bizans. Geliyorum oğlum. Orduyu önce toplayalım. Zor bir savaş olacak. Çok zor bir savaş olacak ama başarılı olursak çok güzel olur. Basileos, Basileos the Beautiful. Adamın isme bak. Basileos, Basileos. Erzak limitimizi biraz arttırdım. Beni niye herkes öldürmek istiyor abi? Sen. Bana böyle güvenen, beni seven birisi lazım. Casus başına onu yapmam lazım ama bu adam olmaz ya. Şimdi bana karşı obedience'ı yok. O yüzden beni satabilir herhangi bir şemada, şeyde. Bana suikast girişim yaparlarsa yardakçı olabilir. Sıkıntı. Neyse, yapacak bir şey yok. Sevesi alalım. Bir şeye bakmam lazım. Evet, geldim. Bir şeye bakmam gerekiyordu. Bu bölgeyle geçirdik. Buraya gidersek oha! 400 asker ceza yiyoruz. Hayır. İstemiyorum oraya gitmek. Şöyle bakayım.
Aa, aldık lan. Başardık. At evcilleştirdik. Alt tarafı bir at diyelim. Bu ne lan? Tipe bak atın. Charger yapalım atımızın adını. Bir tane atımız var artık. Çok da bir faydası yok. Şu anlık yok en azından. Army Movement Speed'i %15 arttırmak işimize yarayabilir. Hatta şuradan Army Pursuit'i arttırabiliriz. Pursuit. Aa, çok güzel. Bu adamı aldım. Tiny bir, yani ufacık bir health boost veriyormuş. Şöyle kendisini geliştirsin diye ona para veriyorum. Kendisini geliştirsin. Daha iyi bir doktor olsun. Bu da asker sayımız çok fazla ha. Hani 4000 levi gerçekten çok fazla. Peki benim merak ettiğim bir şey var. Tamam. Benim vasallarım da nomad olduğu için onlar büyük ihtimalle bu toprakları parçalamıştır, reislemiştir. Yapmadınız mı öyle bir şey? Bu yapmamış. Oğlum yapmış mı? Nomadic Settlement diyor. Nomadic Castle diyor. Yok abi, oğlum da yapmamış. Oğlum da yapmamış ya. Nisa. Devam ediyoruz. Bu ne? Ha, Avar Tengri Nomads. Ulan aslında doğrudan atım hastalıktan ölmesin. Aa, atım öldü. Daha yeni evcilleştirmiştim ya. Neyse, az önceki muhabbeti kaçırmayalım. Şey diyecektim. Avarlar isyan ediyor ya. Ulan acaba böyle avar mı olsak? Hani avarların isyanını... Ama geçti değil mi ya? Avar olmak için galiba geçti. Ki zaten değişmiş lan, az önce avar yazıyordu. Avar Tengri Nomads diyor. Yok ya, boş verin. Aklım hep avarlarda kaldı acı. Onların serisini yapmayı çok denedim. Avarlara dair bir seri ama yapamadım. Olmuyor abi, çok zor.
Çok zor gerçekten. Avarlarla oynamak çok zor. Çünkü bu Macarların göçünü engellemeniz lazım. O ilk videodaki koskocaman göçü engellemeniz lazım. Avarlarla da çok zor. Yani Avarlar hem yok. Yani Avar diye bir şey yok. Bağımsız değiller. Bulgaristan'ın bir vasalı. Hem de zor. Yani yapılacak bir şey değil. Yapay zekanın şeyine bağlısınız birazcık. Zekasına mı diyelim. Ve muhabbet esnasında Bizans'ı da haraçlımız yaptık. Şimdi yalnız kanki sen bu ne? Ha, çok iyi. Bu adam ne yaparsam yapayım bana karşı esnediğim için konuşamadım. Bana karşı sadık olmayacakmış. Olmasın abi. Ne yapalım? Olmasın. Görmüş olduğunuz gibi artı 30 para kazanıyoruz. Çok yüksek bir miktar. Çok. Harbi çok. O yüzden şöyle Family Yurt'tan Yurt of Many Khans yapalım. Hak sahiplerini davet ederiz. Konfederasyonlar. En nefret ettiğim şeyler. Yemin ederim daha bak saçma, daha saçma bir mekanik yok ya. Polish Konfederasyonu da kurulmuş. Polish. Sen ne yararı var abi? Yani ne gibi bir yararı var? Niye yapıyorlar bunu bilmiyorum. Allah Allah. Neyse. Hazarları da haraçlım yapayım mı lan? Savaş açabiliyor muyum? <laughs> Vallahi açabiliyorum. Ama yok, açılmıyor. Çünkü sınırımız yokmuş. Sınırımız olsun abi. Nasıl yapacağız? Şu Salgurlu Peçenek istiyor. Peçenekleri hemen bir haraçlımız yapalım. Bir yandan da şu adamları yükseltelim. Bol bol paramız var zaten. Bol bol para gelecek. Zenginlikten ölüyoruz. Bilerek az asker çıkardım. Ne oluyor lan? Yine birisi bana kafa tutuyor.
Ne oluyor? Lucas'ı öldürmeye çalışıyormuş. Benim Stargazer'ımı öldürmek istiyormuş. Uza kanka. Seni biz bir hapse atalım. Evet artık ne oluyor? Oo, Tengri Avar. Oğlum oha. Oha, bir şey değil mi? Yemedim. Seri çok açık konuşayım mı? Seride olmasaydık şu anda büyük ihtimal bunu kabul ederdim. Kabul ederdim ve karakter değiştir yapıp şuradan bu adam olarak oynardım. Avar. Tengri. Adamın statlara bak. Bir de oğlum bunlar ne? Pastoralist, Serene Expert, Defend. Hey maşallah be. Savaşacağım mecbur ama yenemeye de bilirim yani. Çok güçlü bir lider. Yok lan, tam yenermişiz. Hocam o kadar değil. O kadar değil hocam. Ama yine de biraz fazla ordu çıkarsam iyi olur. Ana nereye kaçıyor lan? Orduyu wipe'layamadık, kaçıyor. Gel lan buraya. Kanka seni ben pinleyeyim. Sen devletimizin bir generali olacaksın. Evet, seni hapsediyorum. Seni serbest bırakacağım. Din de değiştirme, sen Tengri olarak devam et abi. Seni seviyorum. Avarsın diye. Bana sinirliymiş. Olsun. Halledeceğiz. Courtier'ımmış şu anda. Courtier'ım değil de. Gel benim şeyim ol ya. Şöyle shift bodyguard'ım olabiliyor mu? Aha. Olsun. Bu Siege Engineer hiçbir zaman olmuyor. Bu nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Bu arkadaşa kendisini geliştirmesini söylemiştik. Bir miktar geliştirmiş. Oo bak çok güzel. Bu çok güzel bir seçenek. Bunu seçelim. Bunlar ne? Bol bol param olacağı için bu seçeneği seçeceğim. İnsanlarla ilişkim artsın abi. Popular opinion. Halkla ilişkim artsın. Ama artık ney? Eş'ari bir Hazar devleti var. Oğlum hani Yahudiydiniz? Hani Museviydiniz? Hani Museviydiniz? Huzarittiniz lan hani? Eş'ari olmuş. Oğuzlar. Oğuzlar hala Kuzari, hala Musevi.
Allah Allah. Neyse devam edelim. Abi madem Müslüman oldun. Yani haraçlı mı olacaksın? Ömür boyu haraçlımsın artık. Şunu kapayalım. Birazdan şey sahnesi yapacağız. Kingdom of Heaven. Esselamu aleyküm. Ve aleyküm selam. Ondan yapacağız birazdan. Ama önce bir savaşta kaymam lazım bu arkadaşa. Fazla güçlü değil. Hatta hiç güçlü değil lan. Ordusu çok kötü. İnanılmaz kötü bir ordusu var. Bizim ordu bunun yanında yani harbiden çok güçlü. Yamulturuz arkadaşı. Square of Karaş'ı yükseltmemiz lazım bayağı bir. Ordu gücümüzü arttırıyor çünkü. Yalnız ben ne ölmez bir adammışım be. Bir av yapalım. Av mıydı? Feast miydi? Feast. Ha, Feast çok <clears throat> hıçkırık tuttu. Ondan arada bir takılıyorum. Bayağı bir hıçkırık tuttu. Hunt yapalım. Nurture diyelim abi. Nurture. Tam şu bölgede alacı. Bir ava çıkalım. Savaşın ortasında ava çıkıyoruz. Yani kendime o kadar güveniyorum. Master of Hunt. Oo, Master of Hunt'çımız yokmuş lan. Hemen şöyle Master of Chase yapıyoruz. Tamam. Prepared Meat. Ama Feast için Feast'te indirim kazandık. Significantly more successful diyor. Oha. Bir seviye arttı başarı olayımız. Başarı şansımız. Of, çok iyi lan. Becomes more successful. 83'ten geçer değil mi lan? Vallahi geçti. Ah be abi. Open Terrain Expert oldum. Bir zahmet. Şimdi dönüşte de bir tane feast çakalım. Feast yapmamın sebebi dostlar. Ama çok güzel. Loyal bir arkadaşımız oldu.
Feast'le bazen düşük bir ihtimal karakterinizin sağlığına 5 seneliğine arttıran bir özellik geliyor. Amacım o özelliği almak. Hemen feast yapalım. %50 indirimimiz vardı. Yani oyun öyle söylüyor. Şöyle paraya kıyıyoruz. Honor Guest'imiz olmasın. Gerek yok. Feast'in olayı Seduce, Murder. Okey, tamam. Recreation diyelim. O sırada savaşa devam etmemiz lazım. Savaşı unutmayın. Savaş sırasında yani benim rahatlığa bakar mısın ya? Savaş sırasında feast yapıyoruz. Bu arada şunu da söyleyeyim. Herd sayımız inanılmaz az. Harbi çok az. 5000 çok düşük bir sayı. Abi keşke feast'i daha sonradan yapsaydık değil mi? Great Banquet geldi. Yok abi, istediğim olmadı. Sağlığımız artmadı, öleceğiz. Tamam, artık tamamen savaşa odaklanabiliriz. Heves benim yeni yeni bölgem olur diyor. Heves diyor, yeni şeyiniz olur. Başkent. Olabilir. Neden olmasın? Öyle yapalım. Evet, taşıyacağım başkenti. Taşıyacağım ve Manage Fertility görevini bu bölgeye vereceğim. Bu arada şunu unuttum ben. Abo, unuttuğumuz şeye bak. Demand Obedience yapmam lazım. Natural Dread'im şu an 60 olduğu için demandleyebiliyorum. Ha, benden korkmuyormuş bu. Oo, bu adam benden korkmuyor. Benden korkmadığı için bundan bedavaya alamıyorum şeyi. Bedavaya sadık olmuyor bana. Haraç vermem lazım. Birazcık haraç değil de rüşvet vermem lazım. Al lan. Veriyorum. Böylelikle Stable Succession yapacağız. Oğlum tahta geçtiğinde kimse sıkıntı çıkarmayacak. Artık ölebilirim abi. Rahat bir şekilde ölebilirim.
Beçenek, Peçenex diye bir top. Bu nasıl bir kabile adı ya? Of. Uhuhuhu. Fena yendik lan. Ama dedim abi güçsüzler diye. Güçsüz dedim yani. Baksana. Profesyonel bir orduya sahip değil. Düzenli askeri yok iş. Full levy. Full levy ve Horde Riders yani. Güçsüz. Gel gel bir tane daha. Gel gel. Yaralanmak gibi bir hata yapmayacağım. Yaralanırsam ölürüm. Of, çok güzel. Ve The Magyars. Oğlum nereye kadar uzadı lan? Yazı niye buraya geldi? Oo maşallah. Samanit biraz güçlü yalnız. Onu da mı alsak? Neyse. Yayılmamızı biraz daha Avrupa'ya dayalı yapalım. Avrupa'ya doğru yapalım. King Halfdan. Oo, Halfdan'a bak lan, bizim Viking. Conqueror olmuş. Eşek. Halfdan'ın oğlu King Dre'ye de bir tribute yapalım hacı. Sen de bizdensin. Bizden olacaksın. Zorla. Güçlü mü? Güçlü. Herkes de güçlü abi maşallah. Nasıl yapacağız? Şuradan girişelim direkt. Starts. Envelopment. True bu. Oo. True ruler olmuşuz lan şey konusunda. Bu neydi? Meşruluk. Meşruluk. Ru. Ru. Evet. 5 olursam ne olur? 5 olsam zaten Cengiz Han gibi bir şey oluyorsun herhalde. Evet. 4 iyidir ya. Oğlumuzu da bir 4 yapsak iyi olur. Oğlum nasıl, ne durumdasın lan? 37 yaşına gelmiş. Benim ölmem lazım artık. Ölsem iyi olur. Çünkü oğlumuz daha güçlü. Daha kaslı bir arkadaş. Close attention. Bastım. Yani oğlum tahta geçse daha iyi olabilir. Succession hala stable. Sıkıntı yok. Pis. Yahudi ya bak. Bu adam bizden birini öldürmeye çalışıyormuş. Yahudi diye hapsettim. Bak Yahudi olmasa bırakacaktım. Aşkenaz bir de hani. Harbi has Yahudi. Harbi has Yahudi.
Sinirimi bozdu ipne. Gelin lan. Oh. Kanka zorladın ya. Bir Jarldre bizi birazcık zorladı yalnız. Zorladı. Koskocaman bir Dimogers yazısı var. Kocaman. Devam abi. Yalnız ben Karpatya İmparatorluk olsam mı ya? Şu an krallığız değil mi? Evet, krallığız şu an. İmparatorluk olalım. Yalnız imparatorluk olmadan önce şu Number of Knights. Şunu aktif edelim. Şimdi size şunu söylemem lazım. Bu kampta arkadaşlar, karım öldü. Önemsiz. Bu kampta beyler farklı bir mekanik var. Bunu biliyor musunuz bilmiyorum ama öğrenmeniz lazım. Az önce bir upgrade yaptım. Görmüş olduğunuz gibi Falcon'u yurtu aktif ettim. Yeni, yani bu DLC ile gelen bir özellik şu ki, nasıl diyeyim, eskiden mesela maceracı olduğunuzda ne oluyordu? Bunu seçiyordunuz, bitiyordu. Ardından işte bir seviye daha atlayacaksın ki yenisi açılsın falan filan. Eğer göçebeyseniz seçtiğiniz özelliğin de kendisine has bir seviyesi var. Görmüş olduğunuz gibi. Böyle abi. Bayağı iyi bir özellik. O yüzden statlar bu kadar düşük zaten. Mesela Archer %10 damage'ı kim ne yapsın abi? Ama son seviyede çok da bir şey değişmiyor. Sadece Archer'ın size'ı değişiyor. O da önemli ama. Tabii ki. Mesela bu ne yapıyormuş? Stationed Man at Arms damage %120. Bak %120. Toughness, Pursuit, Pursuit, Screen. Abi bu ne amına yani, maşallah. Yani çok fazla. Ava çağırmışlar da geç gördüm ya. Bu arada video evet 26 dakika olmuş. Kaç tane video çektim ben? Ha, bu ikinci video. Daha ben ölmedim zaten. Kral hala ölmedi. Kral hala ölmeden bence iyi oynadık. Bu arada istediğim şeyi almışım. Bakın. Rakus Entertainment. Sağlığım bayağı bir artmış. Ama hastayız, öleceğiz. Neyse, bu videoyu da burada bitirelim. Güzel bir videoydu yine. Bayağı bir büyüdük. Şimdi diyeceksiniz ki, ya yorumlarda şunu görmeyeyim abi. Kanka haraçlı yapıyorsun, büyüdüm diyorsun. Ne yapayım? Ne yapayım? Ya ne bekliyordum sana? Böyle bir mesaj görmeyeyim. Büyüdük mü büyüdük hacı. Bu devletler benim himayem altında mı? Altımda.
Bu kadar. Basit. Bu kadar basit. Sanki bunların hepsi benim olsa çok götüm arşa erecek. Yani çok da o yüzden kasmaya gerek yok. Haraçlım mı haraçlım. Bir sonraki video biraz daha Avrupa'nın içlerine doğru gideceğiz. Bavyera kesin. Banko. Almanya 1700 asker var ya, fıs. Hani fıs. Gerçekten fıs. Çok güçsüz. Lotaringia'da abi çok güçsüzsünüz ya. Asker sayılarına bak, ağlayacağım şimdi. Bir de bana bak. Allah belanı versin. 8000. 8000. Bir de güçlü askerler yani. Çok da güçlü değil de yani boru değiliz yani. Ey maşallah. Horde Raiders'ın biraz az, onu arttırmamız lazım. Neyse. Dediğim gibi güzel bir videoydu. İzlediğiniz için teşekkürler dostlar. Kendinize iyi bakın.